Ben bu olayın canlı tanığıyım. Erbakan Hocam Başbakanlık konutunun yönetimini bana vermişti. Komutanlara verdiği yemek bir askeri şurada. Komutanlar geldiler. Güven Erkaya'nın sağ ayağını kıramıyordu. Bizim o tarihte baş aşçımız İbrahim Bey. Çağırdı arkadaşımızı. Niye bu sofrada rakı yok? Niye bu sofrada şampanya yok? Niye bu sofrada kırmızı şarap yok? Üç tane istek. Evladım getir bakalım buraya rakılardan. Kim ne istiyorsa rakı, şarap, şampanya ne varsa getir. Çocuk utancından geldi Erbakan hocamın yanına, masanın ta en başında duran başbakana fıs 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 fıs, komutanlar ne konuştuğunu bilmiyor. Efendim paşalar rakı istiyor, şarap istiyor, şampanya istiyor. Arkadaşa dedim ki müdüre, mutfak müdürüne. Madem bunu istiyorlar, çok affedersin bu kadar terbiyesizlik ve saygısızlık yapıyorlar. Onlara söyle siz misafirsiniz. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Atasözüdür. Bu sofrada Erbakan Hoca'nın bulunduğu bir sofrada asla rakı, şarap ve şampanya içilmez. Bunun üzerine Güven Erkaya sandalyesini geri çekerek şöyle ayağını da uzatarak ben rakı istiyorum kardeşim. Gidip getireceksin. Ben şarap istiyorum kardeşim, gidip getireceksin. Çocuk tekrar bana geldi. Bana gelince getirmeyeceksin koçum dedim. Gitti. Bağlamam efendim dedi. E bunlar şey yaptı, benim bunlara gücüm yetmez demiş yani. Parasal olarak bilmiyor, çok uzakta demiş. Benim şoförüm orada duruyor kapıda. Al şu parayı, bize rakı ve şampanya getir. Kırmızı şaraptan vazgeçmiş. O çocuğa rakı ve şampanya aldırıyor kendi parasıyla. Kendi koruması ve şoförüyle gönderiyor. Arabalar geliyor. Orada çocuk bir kağıda sararak veriyor. Niye kağıda sarıyorsun diyor. Maşası olarak birebir aynı ile gerçekleşmiştir.
Bu alenen terbiyesizlikti.
Bu bir iğrenç tablodur. Bu bir alçakça bir tablodur. Şerefsizce bir tablodur. O yüzden bu yirmi sekiz Şubat'ı yapanlar kesinlikle alçaktırlar. Kesinlikle şerefsizdirler ve kesinlikle başkalarının maşası olarak İslam düşmanlığı yapmışlardır. Bu kadar net konuşuyorum.